Stüdyomuzda bizimle birlikte ana haber bültenine konuk olan bir isim var. Gelecek Partisi Konya İl Başkanı Sayın Hasan Ekici bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk Rümeysa Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Bize bu fırsatı tanıdığınız için de teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Gelecek Partisi yeni teşkilatlanan ve yeni yola çıkmış olan bir parti. Çalışmalar nasıl gidiyor? Öncelikle onu sormak istiyorum.
Evet. Gelecek Partisi geleceğe ve gelecek vizyonuna odaklanan bir parti. Öyle olunca da tabii enerjimiz, dinamizmimiz elhamdülillah çok yüksek. Şu anda da sahada müthiş bir teveccüh görüyoruz. Ve bu noktada da çalışmalarımızı virüs nedeniyle etkilendi tabii ki. Sosyal hareketliliğin azalmasına bağlı olarak bizim çalışmalar da etkiledi. Ama buna rağmen gerekli tedbirleri alarak çalışmalarımızı kesmeden sürdürmeye çalışıyoruz. Fakat bir yavaşlama bizim teşkilatlanma sürecimizde de oldu. Ama buna rağmen şu anda biz 14 ilçe başkanımızı resmi olarak ilçe yönetimimizi oluşturduk. 14 ilçemizde. Şu anda da inşallah bu virüsün etkileri yavaş yavaş Mayıs ayında zayıflamaya başlarsa çalışmalarımızı tekrar hızlandıracağız. Ve çalışmalarımızı, teşkilatlanmamızı Mayıs sonuna kadar inşallah bitirmeyi hedefliyoruz Konya'da. Tabii Gelecek Partisi sahada her zaman için olmak istiyor. Her zaman için olacak. Bu noktada herhalde bu virüsle ilgili de sorular soracaksınız. Hani ben buradan oraya geçeyim. Biz toplumumuzun tüm sorunlarına çok duyarlıyız. Tüzüğümüzün temelinde, programımızın temelinde de insanı koyduk. İnsan onurunu koyduk. Dolayısıyla insan bizim temel hedefimiz. İnsanın onurunu yüceltmek, onun ihtiyaçlarını gidermek, ona onuruna yaraşır bir hayat standardı sunmak bizim temel amaçlarımızdan. Bu çerçevede de son dönemde virüs nedeniyle hükümetin uygulamaları var, politikaları var. Bu uygulamalar, bu politikalara yönelik olarak biz de genel merkezimizde politika izleme kurulları oluşturmuştuk daha önce. Bu politika izleme kurulları bir nevi gölge bakanlık gibiydi. Şu anki mevcut bakanlarla aynı isimleri taşıyan bakanlıklar vardı. Ve bu virüs nedeniyle tüm ilgili bakanlıklar, gölge bakanlar çözüm önerileri ve tespitler, yani hükümetin nerelerde doğru, nerelerde yanlış yapıyor, ilave öneriler nedir? Bu noktada çalışmalara başladık. Şu anda hani siz sorulara <laughs> geçer misiniz yoksa?
Bugünlerde halkımızın en fazla dertli olduğu nokta tabii ki ekonomik problemler, kaygılar, tedirginlikler. Evet, evde kalınması gereken bir süreç var ama buraya hangi siyasi partiden konuğumuz gelirse biz kendilerine hep aynı soruyu soruyoruz. Diyoruz ki evet, evde kalınması gereken bir süreç ama evde kaldığımız zaman geçim derdi mutlaka akıllarda yer ediyor. Bununla ilgili çeşitli tartışmalar, tedirginlikler gündemde yerini koruyor. Bu bağlamda Gelecek Partisi'nin bu süreç içerisinde çözüm olarak gördüğü formül nedir?
Şimdi Rümeysa Hanım, biz parti olarak kurumsal çalışmayı ve sistematik bakışı temel ilkelerimizden birisi ediniyoruz. Yani böyle günübirlik palyatif çözümler değil, vizyoner ve proaktif, yani olaylar, riskler gerçekleşmeden önce politikalar geliştirip, hani bu bizim partimizin temel ilkelerinden birisi.
Hı hı.
Bu noktada şu anda bizim hükümetin yaptığı icraatlara ya da bu virüsle ilgili önlemlere, önerilere şunu söylüyoruz biz. Diyoruz ki bu önlemler sistematik değil, koordineli değil, organize değil, ortak akılla çalışılmıyor, istişare mekanizmaları çalışılmıyor ve en önemli eleştirimiz de maalesef erken hareket edilmedi. Yani bu virüs Aralık ayında Çin'de görüldü. Bizde 11 Mart'ta ilk vaka göründü. Nereden baksanız 3 aylık bir süre var. Normalde Gelecek Partisi olarak bizim perspektifimiz risklere karşı önceden tedbir almak perspektifine bakacak olursak, biz olsaydık, Genel Başkanımız da bunu ifade etti, sistematik bir bakış açısıyla bu risk bize etkileyebilir. Çünkü başlangıçta biraz şey oldu, es geçildi, teğet geçecek gibi yorumlar yapıldı.
Gecikme oldu.
Hani biz o kadar etkilemez noktasında. Fakat bu virüsün ciddiyeti ve önemi başlangıçta hükümet yetkilileri tarafından algılanamadı, eksik kaldı bu algılama süreçleri. Öyle olunca da tedbirler tam alınmadı. Yani 3 aylık sürede biz olsaydık ilgili bir defa bilim kurulu hükümetin uyguladığı bir uygulama.
Hı hı.
Bu güzel bir uygulama. Yani bilimi aklı öne alarak işin analizini yapmak güzel bir uygulama. Bunun gibi sadece bilim kurulu değil de tüm sektörleri etkileyen, tüm sonuçları öngörebilecek bir çalışma yöntemi oluşturulması gerekiyordu. Burada da sadece hükümet içerisinde bakanlar arasında koordinasyon değil, bunun etkileri toplumun tüm kesimini etkiliyor. Bu noktada diğer kesimleri de, yani siyasal partiler, işte diğer STK'lar, ilgili tüm kesimleri içine alacak şekilde ortak akla, istişareye dayalı bir hazırlık yapılması gerekiyordu. Bu hazırlıklarda sadece sağlıkla ilgili ya da virüsün yayılmasını önleme, işte tedavi süreçleriyle ilgili sadece sağlık alanında değil, bu virüsün olası etkileri anlamında işte ekonomi etkileri malum biraz önce ifade ettiğiniz gibi ekonomi etkilerinin ne olacağı kısa, orta, uzun vadede ve bunların sonuçlarının işte ekonomiyi, hazineyi, maliyeyi, küçük esnafı nasıl etkileyeceğinin senaryolarının, olasılıklarının çalışılıp bu ihtimallere karşı da tedbirler alınması gerekiyordu. Kurumsal tedbirler, işte düzenlemeler, gerekirse yasal düzenlemeler, bunları hazırlanıp Geldiği zaman da direkt uygulanıp tedbirlerin süreci daha iyi yönetilmesi gerekiyordu. Bu noktada mesela bizim genel başkanımız yanılmıyorsam 15 Mart'ta şunu söyledi. Yani gerekirse sokağa çıkma yasağı alınması gerekir dedi. Çünkü o tarihlerde Bilim Kurulu'nun böyle bir tavsiyesi olduğu noktasında kamuoyuna yansımalar olmuştu. Yani şu anki bazı değerlendirmelerde öyle bir yasak alınsaydı, 2 haftalık ya da 3 haftalık bir sokağa çıkma yasağı alınsaydı bugün 95 bin olan yani vaka sayısı 5-6 binlerde kalabilirdi noktasında bir öngörü var. Bir simülasyon var.
Bugün 22 Nisan, evet, sizin bakış açınızla gecikmelerin olduğu, biraz teğet geçildiği gibi söylemleriniz var. Bugün 22 Nisan, gecikme olmuş olsa bile bugünden sonra yapılacak şeyler yok mu? Öneriniz nedir bugün itibariyle?
Kesinlikle. Şimdi bizim bahsettiğim Politika İzleme Kurulumuz kendi alanlarında önerilerde bulundu. Tabii bu şu anki sağlık alanındaki önlemler belli bir noktadan sonra bu virüs yenilecek. Yani işte 2 ay sonra olur, Haziran olur, Temmuz olur. Ama ekonomiye etkileri daha uzun ve kalıcı olacak şu anki verilerde. Sadece Türkiye değil, dünyaya bu etkileri olacak. Bu noktada da ekonomik önlemlerin daha etkin, daha iyi yönetilmesi gerekiyor. İyi önlemler alınması gerekiyor. Bu noktada da bizim Hazine ve Maliye Politikaları Başkanımız daha virüs çıktıktan bir hafta sonra bir rapor yayınladık ve bu raporda alınması gereken önlemleri sadece bir sektör bir şey değil. Biraz önce bahsettiğim gibi sistematik bakış açısıyla ve etki analizleri yapılarak hani bir karar alındığı zaman bir şey yapılacak zaman burayı düzeltiyoruz, öbür tarafa bir yer bozuyoruz, oraya bozuyoruz, buraya düzeltiyoruz. Hani bu noktada bir etki analizleri eksik kalıyor ve günübirlik çözümler ve bu nedenle çok fazla değişiklik yapılması ihtiyacı doğuyor. Bu noktada da Hazine ve Maliye Politikaları Başkanlığımız 14 maddelik bir ekonomik önlemler paketi sunmuştu. Bunların bir tanesi kısa çalışma ödeneğinin bu süreçte işsiz kalan, işlerini kaybeden insanlarımız olacak, emekçilerimiz olacak, çalışanlarımız olacak. Bunların işlerini kaybetmesi durumunda kısa çalışma ödeneğinin sağlanması noktasında, fakat bunu da kısa çalışma ödeneğinin de şartlarının esnetilmesi gerektiği söylendi. İlk ekonomik tedbir programında hükümet bunu açıkladı. Fakat oradaki şartlar 600 gün çalışma prim ödeme ve 120 günde son 4 ayda çalışma durumu vardı. O şart vardı. Hani bunu biz esnetilmesi gerektiğini ifade ettikten sonra hükümet bunu sonraki bir kararnameyle 450 güne düşürdü ve şeyi de 60 güne düşürdü. Son çalışma süresini.
Süresi, devamlılık süresi.
Evet, devamlılık süresini. Şimdi bizim ilave olarak hani bunu daha da esnetilme durumu olması gerektiğini düşünüyoruz. Zira bu şartları taşımayan kayıtlı işçiler var. Ve bunlar şu anda işverenler tarafından Ücretsiz izne ayrılıyor. Bunlar ücretsiz izne ayrıldığı zaman yaklaşık 1170 lira bir ödeme yapılacak bunlara ücretsiz izin karşılığında. Çünkü işten de çıkarılamıyor bu süreçte işverenler 3 ay sürecinde. Dolayısıyla 1170 lira günlük 39 liraya geliyor. Bu bunlar için tatmin edici bir ücret değil. Diğer yandan kısa çalışma ödeneği 1170 lira gibi bir rakam. Dolayısıyla kısa çalışma ödeneğinden faydalananlarla ücretsiz izne çıkarılanlar arasında böyle bir fark oluşuyor. Bu noktada biz bunun da
Daha iyimser koşullarda kısa çalışma ödeneğinin olması gerektiği.
kısa çalışma ödeneğinin şartlarının daha da esnetilmesi gerektiğini ve 15 Mart itibariyle çalışanların da bundan faydalanarak aynı yani 1700 yani kısa çalışma ödeneğini hak etmeleri gerektiğini ifade ediyoruz. Diğer bir şey yine çalışanlarla ilgili şu anda birçok işveren işçilerini çıkarmak zorunda olduğu için, yasa gereği de çıkaramadığı için zor durumda. Biz sektör ayırmaksızın tüm iş sektörlerinde, tüm sektörlerde çalışanların işveren primlerinin yine işveren paylarının devlet tarafından yaklaşık 510 bin lira civarında bir rakam devlet tarafından karşılanmasını öneriyoruz. Çünkü hem işverenler hem de işçiler zor durumda. Birçok şu anda işveren işlerini kapatma durumunda.
Toparlarsak Sayın Ekici, Sağlık Bakanımız açıklama yapıyormuş.
Evet.
Oraya geçeceğiz canlı yayın için.
Öyle mi? Tamam. Özellikle bu krizden etkilenen mücbir sebep kapsamında tutulan işte lokantadır, berberdir, küçük esnaflar var, işte restoranlar, spor merkezleri gibi hizmet sektörleri var. Bu sektörler direkt kapatıldı. Ama bu sektörlerin sabit giderleri var. Kira gibi, işte elektriktir, doğalgazdır, su gideri. Biz bunların da 6 ay boyunca ötelenmesini ve özellikle mücbir sebep kapsamında olanların belli sektörlerinde kira yardımı, bunların kiraları da var, kira yardımı yapılmasını da önerdik. Hatta şu anki geldiğimiz noktada şunu da önermemiz gerekiyor. Bunlara devletin şartları değerlendirerek belli bir gelir, çünkü bu süreçte hiçbir gelirleri yok. Yani tamam giderlerini, sabit giderlerini karşılayalım ama bunlara ilave bir gelir olmadığı için neyle geçinecek bu insanlar? Hani bunlara ilave bir sosyal yardım kapsamında destek de verilmesini biz öneriyoruz.
Bu kadar yeterli olsun mu?
Yani şöyle <laughs> çok hani konu çok geniş, hani birçok sektörü ilgilendiriyor.
Mutlaka.
Hani çözüm önerilerimiz de çok fazla. Hani böyle 10 dakikada hani tam anlamıyla anlatabilmek,
Mutlaka. Anlatabilecek değil. Ama geniş bir çerçevede sunulsa pek çok maddenin olduğunu anladık. Şu dakikalarda verebileceklerimiz bu kadar.
yani <laughs> özet olarak şunu söylüyorum.
Bu kriz daha iyi yönetilebilirdi. Yani daha hazırlık yapılabilirdi.
Hala da yönetilebilir mi?
Hala da yönetilebilir. Çünkü özellikle ekonomik yönetim anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü ekonomideki daralma, işte bütçedeki kötüleşme bizim buradaki sosyal yardım bütçe ödeneklerimizi de etkiledi. Rümeysa Hanım, ben onlara falan girecektim.
Mutlaka.
Yani bizim biliyorsunuz biz bize yeterdik kampanyamız oldu.
Hı hı.
Hani onu da bu çerçevede burada konuşmak lazım. Yani niye bizim tamam şeyimizde komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir medeniyetin mensuplarıyız biz.
Hı hı.
Ama bunu yaparken devletin de görevleri var. Devlet, tüm modern devletlerde devlet sosyal yardımlar için bütçeden bir pay ayırır. Ve bu pay vatandaştan toplanan vergilerle ayrılır ve ihtiyaç olduğu zaman sosyal devlet ilkesi gereği yardım eder. Ama şimdi sosyal devlet yardım eder, yardım toplar mı? Şimdi burada tartışılmalı. Bizim genel başkanımızı hani eleştirdiğimiz zaman biz bize yeterdik. Ama nasıl yeterdik? Bugün bütçeden şu anda 4 gün tatiliz. 4 gün evde kalacağız.
Hı hı.
4 gün köprüden, Osman Gazi'den ve Yavuz Sultan Selim'den kimse geçmeyecek. 4 gün boyunca hazineden ödenecek para yaklaşık 2 milyon dolar. Yaklaşık 13-14 milyon dolar bir TL'lik bir bütçeden para ödeyeceğiz biz. Yeterli araç sayısı geçmediği için garanti kapsamında.
Hı hı.
Osman Gazi Köprüsü'nün yaklaşık yıllık maliyeti 2017 verilerinde 2 milyara yakın. 2 milyar TL, 2 katrilyon. Şu anki yardım kampanyasında toplanan para 1.6 idi en son birkaç gün önce. 1.6 katrilyon. Yani tüm yardım kampanyasında toplanan para Osman Gazi Köprüsü'nün bir yıllık hazineye, bütçeye maliyetinden daha az.
Hı hı.
Yani şunu demek istiyoruz. Tabii ki biz sosyal yardımlaşma, dayanışma yapacağız. Biz parti olarak da yaptık. Geçen iki hafta önce yardım kolileri oluşturduk. Tamamen kendi teşkilat mensuplarımızın kendi imkanlarıyla, gönüllülerin imkanlarıyla vatandaşlarımıza koliler dağıttık.
Hı hı.
Yine maske dağıtımı yaptı genel merkezimiz tüm Türkiye'de. Biz de Konya'da dağıttık. Yani sosyal yardımlaşma, dayanışma bizim unsurumuz. Biz buna karşı çıkmıyoruz. Tabii ki dayanışacağız zorda kaldığımız zaman, paylaşacağız yemeğimizi. Ama devlet de, devleti yönetenler de bütçeyi nasıl yönettiklerinin hesabını hukuk devleti çerçevesinde vermek zorundayız. Bakın Rümeysa Hanım, bu bahsettiğim kamu özel işbirliğiyle yapılan şeylerin, yolların sözleşmelerine ulaşamıyoruz, biliyor musunuz? Sözleşmelerini vermiyorlar. Gerekçe ticari sır. Şimdi bütçeden, hazineden 2 milyar ödeniyor eski parayla, 2 katrilyon yıllık bu. Çünkü bunlar 10 yıl, 20, 25 yıllık süreler. Kısa da değil. Her yıl bu şekilde o 40 bin ve 130 bin araç sayısı karşılanmazsa bunlar ödenecek. Bütçeden, vergilerden para ödeniyor. Fakat bunun hesabını Sorulamıyor, verilemiyor. Hani bu noktada hani o bizim biz bize kesinlikle yani biz bize yeterdikteki bizim eleştirimiz buydu.
Biraz da şeffaflık da mı istiyorsunuz?
Biz yoksa tabii ki dayanışacağız, tabii ki yardımlaşacağız. Ama bütçeyi de sorgulayacağız. Yani bugün kefen parası dediğimiz 41 milyar Merkez Bankası'nın ihtiyat akçesidir. Hiçbir dönemde kullanılmamıştır. Geçen dönem kullanıldı. Nerede kullanıldı? Bütçenin açıklarında kullanıldı. Bütçenin geçen seneki açığı 98 katrilyon oldu. Son yılların en büyük bütçe açığı gerçekleşti. Neden? Bütçenin yönetimindeki sıkıntılardan bahsettiğim bu projelerden dolayı. Dolayısıyla biz geçen imar barışından yaklaşık 24 milyar para toplandı. Bu toplanan paralar bugün nerelerde kullanıldı? Şimdi keza burada yeni bir şey toplanıyor, yardım toplanıyor. Yine bunların şeffaf ve hesap verebilir şekilde nerelerde kullanılacağının gösterilmesi lazım. Bakın
Bakana geçeceğiz. Toparlarsak Sayın Ekici. Önümüzdeki günlerde bültenlerde yine sizi ağırlarız, yine dinleriz. Bugünlük bu kadar olsun. Bakana bağlanmamız gerekiyor.
ben tekrar fırsatı verdiğiniz için estağfurullah, estağfurullah.
Özür diliyorum kestiğim için de, kusura bakmayın.
Hani bu şekilde denk geldi. İnşallah biz de daha uzun programlarda yer almak isteriz.
Mutlaka.
Ben Konyalı vatandaşlarımızın yarın mübarek Ramazan-ı Şerif başlıyor. Ramazan-ı Şeriflerini hayırlara vesile olmasını diliyorum. Feyzinden, bereketinden feyiz alma, istifade etmeyi ben inşallah niyet ediyorum, bekliyorum vatandaşlarımızdan.
İstifade etmeyin.
Yine yarın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış 100. yıl dönümü. Bu çerçevede de tüm çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Meclisimizin açılış yıl dönümünü kutluyorum. Çocuklar bizim geleceğimiz, çocuklar bizim umudumuz, yarınlarımız. Her şeyimiz çocuklarımızın yarınlarda daha adil ve daha müreffeh bir Türkiye'de yaşamaları için diyorum. Teşekkür ediyorum Rümeysa Hanım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kısa kesmiş gibi olduk ama başka zaman inşallah daha geniş bir şekilde veya diğer programlarımızda da söylemek istediklerinizi dile getirebilirsiniz demiş olalım.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Bizim Kanal 42 ekranı objektif bir ekran, tüm siyasi partilere de açık olduğunu söylemek istiyoruz.
Sağ olun. Biliyorum. Biliyorum.
Ayağınıza sağlık, teşekkürler.
Çok